Gelme.
Bırakmam seni, gitmem.
Yaklaşma, dokunma bana. Gelme peşimden. Koru kendini benden.
Bana düşlerini geri ver, gerisi hep sende kalsın.
Sana doya doya sarılacağım günü bekliyorum Naci.
Bana son kez öyle gülüver, yüreğim de sende kalsın. Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım.
Ben burada korkudan kafayı mı yiyeyim?
Seni başka kimse bulamaz kaybım.
Sen benim için çok mu korktun?
Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım.
Safiye bırak sana yardımcı olayım. Daha önce olduğu gibi.
O adam seni çok seviyor. Yani bu aşktan da büyük. Ama sen ne olur hiç arkanı dönme ona.
Kimse bana on yedi yaşında hissettirmezdi.
Geri ver uzağım
on yedi yaşında hissedemezdim sana her baktığımda tekrar tekrar aşık olmasaydım Safiye.
kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın.
Korkup da sarılamadığım her anın acısını çıkaracağım. Söz veriyorum sana.
Hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz yaralı. Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı? Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım.